Beşiktaş ve Crew maçındayız şimdi arkadaşlar ve mavi tarafta Beşiktaş'ı izleyeceğiz. E, Şampiyonluk Ligi'nde ikinci hafta e, ilk gün ikinci karşılaşmasında kırmızı taraftaysa Crew'u izleyeceğiz bu maç boyunca.
Normal Jinx koridor safhasında zorlanan bir şampiyon ama ooo yakalanmış.
O Theocles yakalanmış bu arada. Euphony son bir vuruş ve skoru alıyor. E, çok da fazla can kaybetti bu süreçte.
Oo!
Oo, Jinx! Euphony oraya doğru geldi. Dumbledore'la birlikte şimdi tuttu orada. Derisini yüzüne kullandı. Ulti de geldi ama ışınlanma geliyor yukarı koridordan. Thaldrin'den, kaptandan müdahale gelecek.
Bu işleri bozabilir.
Diğer taraftan da hemen ışınlanma geliyor.
Oo, bir de Meganar'la gelmiş.
Meganar'la gelmiş. Çok iyi bir zamanla. Barkod hala hayatta.
Yalnız
Güzel bir oyun. Crew muazzam bir oyun çıkartıyor. İlk skor orada e, Kalista'ya gitti.
birebir.
Nardeus'a gitti ama bir skorda Jinx çıkarmayı başardı. O direkt üzerine gitti burada. Ulti kullandı Unknown'un üzerine. Şimdi e, Euphony de geliyor yalnız. Thaldrin ters bir pozisyonda kalacak.
Ulti geliyor. Jinx'ten ulti geliyor.
Meganar'a bitti. Ve bakalım Jinx ulti.
Jinx'ten ulti geldi.
Jinx. O ışınlanması boşa gitti şimdi.
Lulu da geliyor.
Euphony üzerine gitmeye devam ediyor. Unknown yetişmeye çalışıyor pozisyona. Kule altında e, o yapamadı. Yapmak istedi.
Bir geldi şu pix'i atayım.
Euphony ulti kaçıyor.
Yok, gelmedi.
Yine aynı şekilde skoru vermek istediler ama bu arada Thaldrin orada skor alabilecek mi? Hayır, Lulu ultisi ve skor Euphony'e gidiyor.
Oo, sonunda ulti geldi.
Evet, gözde geldi orada. Bakalım şimdi Euphony yalnız rakibin içine doğru gidiyor. Doğrudan Theocles'e odaklanmaya çalışıyorlar. Theocles düşecek mi yalnız? Thresh düşüyor aradan. Yukarı koridordan, yukarı taraftan gelen bir enerji var. Çok güzel ulti. Madness yakalamaya başarıyorlar.
Oho.
Madness kaçabilecek mi bakalım orada. Uzaklaşmaya çalışıyor pozisyondan. Unknown arkadan hasar vermeye çalışıyor. İlk olarak Rek'Sai düştü. Ardından Ziggs, ardından Jinx.
İşte Beşiktaş yine yaptı yapacağını.
Unknown. Unknown bakalım kaçabiliyor mu? Unknown son anda kullandı orada e, o ışıltılı okunu. E, Thaldrin kollamaya devam ediyor. Enerji. Güzel oyun iki taraftan birden ama enerjide kalıyor bu skor. Yani hiç zorlayacağını düşünmüyorum.
Sadece Euphony'ye ulti kullanmaları gerekiyor. Theokolis'in burada. Ona bile gerek kalmadı.
O bu arada sıçrayıp enerji orada ulti kullanıyor. Enerji düşecek mi? Enerji düşüyor ilk önce. Ardından bakıyorum Thresh düştü ve Thaldrin e, canı azalmasına rağmen hala hayatta. Madness şimdi Dumbledore'a odaklanmaya çalışıyor ama Nardeus yetişti ve ikide iki yaptı. Zorlayacaklar galiba. Euphony hala çıkmadı.
Nardius'u ayırdılar takımdan.
Şimdi çıktı altlarına. Thaldrin'e odaklanmaya çalışıyor. Ziggs ultisiyle Thaldrin'i almayı başardılar.
Evet, aldılar.
Devamını getirebilecekler mi bakalım. Theocles'in üzerine gitmeye çalışıyorlar. Yavaşlatmayı da başardılar. Theocles sıçramasını kullanmak zorunda kaldı. Diğer tarafta Nardeus doğrudan geriye döndü. Hiç uğraşmadan Theocles'e oyalamaya çalışıyor. Tüm takımı şimdi geriye dönüyordu ama şimdi yukarı e, kuleye geldiler ki çok hızlı bu kuleyi şu anda indiriyorlar canını. Kule düştü. Bakalım inhibitörü de alacaklar.
Yine Meganar sayesinde.
Ve Meganar önde durunca e, şimdi o E, Meganar bitti. Ener, e, Euphony bu arada e, savaşı başlatmak istiyor. Dumbledore çok güzel iki ulti geldi üst üste. E, yeterli olacak bakalım. Takip etmeye çalışıyorlar. E, Ravenlo da alt taraftan hasar vermeye devam ediyor. Euphony şimdi sıçradı. Theocles'le birlikte orada. Bakıyorum. Theocles ama doğru ta, e, hedef değil orada. Madness kaçmaya çalışıyor. Barkod uzaklaşmaya çalışıyor. Bakın geri çekilip tekrardan bu savaşı başlatabilirler. Mega e, süper minyonlar bu arada. Alt taraftan Nexus Kulesi'ne vurmaya başladı.
Baksana hasar almıyor adam ya. Oo, şimdi ulti, mükemmel ulti belki de bu. Unknown bakalım hayatta kalabilecek mi? Unknown hayatta hala. Barkod ilk düşen isim oluyor. Ee, Crew tarafından enerji çok az canı var. Sıçramak zorunda kalıyor gelen ultiden kaçmak için. Diğer tarafta şimdi Raveno e, Zonya'sını kullanmak zorunda kaldı. Dumbledore Zonya'sını kullanmak zorunda kalıyor. Raveno düşüyor. E, arkadan Madness hala hasar veriyor ama yetmiyor verdiği hasar şu anda.
Ya Jinx tehlikeli hala bak.
Nardios'un canını bayağı bir azaltmış bulunmaktalar. Bakalım devamı neler olacak. Unknown şimdi ileriye doğru gidiyor. Yeterli olacak mı?
Bir vuruş daha gelmedi.
Madness bu işi artık bitirmek istiyor Beşiktaş.
Evet. Ve bitiriyorlar da muhtemelen.
İkinci Nexus Kulesi düşüyor ve Crew'un yapabileceği çok fazla bir şey yok orada. Bir de karanlık esarete tutuldu ama hayatta kalmayı başardı ve Nexus Kulesi düşüyor.
Evet.